Ve stüdyo konuğumuza dönelim. Bu sabah bizlere A1 Kapital Genel Müdür Yardımcısı Baki Atılal eşlik ediyor. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Hemen bayram sonrası yaşanan gelişmeleri küreselde bir toparlayalım isterim. İçeride de nasıl bir tablo var konuşalım ama önce makro taraftan başlayalım isterseniz. Bir süredir biz çok sert içeride TL varlıklar noktasında fiyatlama konuşuyoruz. Sanki bu haftadan sonra biraz daha eksenimiz makro verilere kayabilecek gibi, işte enflasyon olsun, Merkez Bankası olsun, öyle mi diye size de sorayım ama İTO'nun enflasyonunu aldık. Şimdi haber turunda da aktardık. Aylıkta %3,79 geldi. Görece öncü de kabul ediliyor buradaki veri. Yarın da içeride enflasyon verisi gelecek. Ne bekleriz? Gerçi kısmen yansıyacak gibi ama asıl Nisan'da mı göreceğiz?
Kısmen yansıyacak ama asıl Nisan'da göreceğiz. Çünkü Merkez Bankası Başkanı da geçen hafta söyledi zaten net bir şekilde Nisan beklentimiz daha da yükseğe gelecek diye. Diğer taraftan 3.79'luk İTO tarafına baktığımızda da otel ve lokanta haricinde hemen hemen bütün segmentlerde yukarı yönlü bir hareket var. Gıda gene ilk üçün içerisinde artış tarafında. Senin de söylediğin gibi alkol ve tütünlüler birinci sırayı almış durumda. Ulaştırma var işin içerisinde. Onun katsayısıyla çarptığında şimdi biz 2.60 bekliyorduk. 38,5 civarında bir yıllığa vurur. O görüntü itibariyle 2.75-2.80'e doğru bir yükseliş olacak ama burada esas soru işareti Nisan ne olacak? O tarafın yansıması ne olacak?
Ne olacak?
Orası ciddi bir soru işareti. Ama ona rağmen Merkez Bankası'na hep diyoruz faiz indirim şeyinde matematiksel olarak hala imkanı var. Ama yapacak mı? Yapmayacaktır. Yani ondan net bir şekilde bütün piyasa 2 hafta önce çarşamba günü yerel piyasada kararını vermişti. Yabancılar da geçen hafta itibariyle onlar da pas geçecek kararını verdi. Şimdi burada baktığımızda biraz Amerika tarafına benziyor. Bu son gelişmeleri kur tarafına baktığında %4'lük bir artış var. Yuvarlak hesap. Sepet tarafında da zaten 3,5'luk artış var. Bunun fiyatlara bir yansıması olacak. Beklentileri bozacak mı? O beklentileri bozacak. Eğilim anketinde de bunun bozulduğunu da tekrardan göreceğiz. Bunun normalleşme süreci görüntü itibariyle 3 ay Haziran'a, Temmuz'a kadar sarkabilecek. Çünkü çıkan yabancıların geri dönüşlerinde bir ne oluyor? Hepimiz ne oluyor bekliyoruz. Onlar da bir ne oluyor içerisine girdiler. Görmeye çalışacaklar. Program devam ediyor. Biz TL'yi tutuyoruz. Öyle veya böyle bir...
Ve bayağı da tutuluyor gibi gerçekten. Yani 38'in üzerinde bir hareket görsek de kapanış görmüyoruz. Bayağı bunun altında kalmaya devam ediyor.
Şimdi orada şey de oldu. Merkez Bankası alıcı konumuna tekrardan düştü hesaplamalara baktığında. Şimdi normal şartlarda Merkez Bankası o dönem içerisinde talepte bulunuyordum, veriyordu sana. Şimdi biraz fazla olmaya başlayınca Merkez Bankası alıcı moduna geldi. Bu da kuru zaten 38'in altında, 38'in üzerine çıksa bile senin dediğin gibi kalıcı olmuyor. Tekrar aşağıya geliyor. Bu normal mi? Normal. Zaten 2 haftanın bu yana atılan bütün tedbirlere baktığında hem Merkez Bankası hem BDDK tarafından, diğer regülatörler tarafından, SPK tarafından da baktığında tamamı TL varlıkları korumak üzerine atılmış adımlar. Kurun gitmesini istememe üzerine. Bu da zaten hep söylediğimiz bir şey vardı.
Bizim ana hikayemizde şey var. Kur belirli bir bantta kalacak, enflasyon üzerine çıkmayacak. Çıkmadığı takdirde de işte yabancılar carry trade olarak buraya gelmeye devam edecekler. Çünkü bütün raporlarında bize söyledikleri hep şeydi. Carry trade, carry trade, carry, carry için geliyoruz buraya. Şimdi carry için gelmeyi yılın son çeyreğinde bırakırız tarzında ifadeleri vardı. Hatta biz de yılın son çeyreğinde kurda bir artış bekliyorlar moduna gelmiştik. Bu da şu kompozisyonda ne oldu? Sen %10 o gün artınca herkesin aklına bir geldi. Bir 40 hikayesi var. 40 hikayesi olunca da biraz önce sen de söyledin. Bu sene beklentilerini 41-42 bandına yükseltti herkes. Ama yerler zaten 41 kullanıyordu. Yani o yüzden pek bir sıkıntı olmadı.
Orası da çıkmayacak mı ama yukarı biraz daha?
Zannetmiyorum öyle. Çünkü merkez çok katı bir şekilde o tarafı şey yapıyor, durduruyor. 46 çalışmış durumda. TLREF faizi de 46'nın bir tık altında neredeyse. 45.99 öyle bir şey olması lazım. Para piyasası fonlarından çıkanlar çıktı. Onlar da kısa vadeli serbest fonlara geçtiler. Onlar da aşağı yukarı 46 bandını alıyorlar. Dolayısıyla faiz yukarıda kalınca o paranın dövize gitmesine gerek kalmıyor. Enflasyon tarafına bunu çevirdiğinde ortalama işte beklentiler %8 ile 9 arasında oransal olarak artar. O da son derece normal. Yıl sonu beklentileri politika faizinde de pas geçilmeden dolayı tekrardan bir 30'un üzerine oturacaktır. Onu da etap etap görürüz. İlk önce 31-31,5 bandında bir şey de olur. Enflasyon tarafında da aynı %7-8'lik oranı o tarafa da ilave edebilirsin. Dolayısıyla beklentileri kısa vadede bozdu mu? Evet, bozdu. Bunun orta vadede nasıl yansıması olacak onu göreceğiz. Mesela bugün ayın 1'i ama ben hala şey görmedim. <clears throat> Elektrik, doğalgazda o konuşulan %28'lik, 25'lik zam şu anda düşmedi şeyler ajanslara. Öyle bir şey benim tahminim yılın ilk yarısında dokunmayacaklardır o tarafa. Çünkü şu içinde bulunduğumuz 3 aylık periyot enflasyon tarafında bir şok yaşadın. O şok Merkez Bankası kaynaklı değil. Dolayısıyla onun bir normalleşme oturması gerekiyor ki insanlar o baskıyı üzerlerinden alsınlar. Piyasada o baskıyı üzerinden atsın. Ondan sonra kaldığın yerden devam edersin. Ama bu şeyi getirmeyecektir. Şimdi Merkez Bankası'ndan 250'ler sonra da 200'lük bir indirimler bekliyorduk. Bu ayı normal şartlarda herkes 250 baz puanlık bir indirim bekliyordu. Bunu sonraki aylarda telafi edecek diye düşünmemek lazım. Yani o bir ayda işte 250 yerine 500 öyle bir şey yapmayacaktır. Çünkü ne genel konjonktür onu şey yapıyor, gösteriyor, ne de iç taraftaki fiyat davranışları, yani bizim tarafta dediğim gibi yani bir artış olduğunu hemen onu yansıtıyorlar. Hiç şeyi yok. Merkez Bankası Başkanı da söyledi zaten. Kurdaki artışı %30-40'ı ilk aya, ondan sonraki aya geri kalan kısmı 30-40'ını koyduğunda zaten Genel beklenti 2.30'lar civarındaydı enflasyon için.
Evet.
Onu ne yaptı? 2.60-2.70 bandına çekti hemen hemen, hepimiz öyle yaptık. Ama dünkü İTO verisiyle beraber sanki 2.75-2.80 civarında gelecekmiş gibi gözüküyor. Bu genel oyun planını değiştirir mi? Dediğim gibi zaten oyun planını geçtiğimiz iki haftaki gelişmeler neticesinde değiştirmiştik beklenti olarak. Hatta yabancı raporlar tarafına baktığında orada hikaye şeydi. Yani gayet yumuşak gidiyor. Bu gösteriler devam etmeyecek. Ama biz enflasyon beklentimizi yukarı aldık. Ama bak biz risk primimizi, öz sermaye maliyetini yukarıya çektik. Banka hedeflerini aşağıya çektik. Bunu çok yumuşak anlattılar. Şimdi böyle baktığında biz biraz daha sert anlatıyoruz. Daha net bir şekilde <laughs> anlaşılsın diye. Bu konjonktürde de piyasanın fiyatlaması tamamıyla yerlilerin likidasyon durumuna göre değişiyor. Yani şu anda Trump bize %25 vergi uygularsa artı şok yaşar mıyız? Görüntü itibariyle biz yaşamayız. Çünkü zaten biz hala iç tarafta ne olup ne bittiğini anlamaya çalışıyoruz. Ne kadar süreceğini anlamaya çalışıyoruz.
Doğru.
Çünkü hala bir herkesin kafasında şey var. Ayın 6'sıydı galiba CHP'nin kurultayı var.
Evet.
Olacak mı, olmayacak mı? Şimdi bunlar hepsi siyasi varsayımlar.
Masada hala.
Şimdi böyle olunca da insanlar kolay kolay ne borsa tarafına geliyorlar, ne tahvil tarafına. Zaten tahvil tarafına bence uzun bir süre gelmezler. Kısa vadeli borçlanmaya da uzun vadeli borçlanma araçlarına da. Böyle bakınca da geriye bir tek işte rekorlar kırmaya devam eden, bizim için sürpriz olmayan altın kalıyor, katılım fonları kalıyor ve özel serbest fonlar kalıyor. %10 tahvil olmadığından dolayı. Ve onların performansı da son derece güzel getiriyor yani bir kaybı yok. Böyle olunca da ne bizim iç taraftaki piyasa böyle 9656 falan kapandığına bakma. Genel anlamı itibariyle bankacılık aşağıya geliyor.
Tabii tabii.
Endeks mühendisliği devreye giriyor burada. İşte Kozal grubunu yukarıya çekiyorsun. Perakendeyi biraz yukarıya çekiyorsun. Yanına 3-4 tane de holding koydu mu endeks artıdaymış gibi gözüküyor. Ama diğer taraftan hisselere baktığında net bir çıkış var. Şeyde dahil. Şimdi biz ne zaman çalışmıştık? Cuma günü mü çalıştık? Evet, Cuma günü çalıştık. <laughs> Cuma günü itibariyle de baktığımızda o çarşambadan cumaya yaklaşık 8 iş günü, yaklaşık değil 8 iş günü, 8 iş günü de yabancılar net satıştaydı. Yani o tarafta onların temposu yavaşlamadı.
Evet.
Bizim yerliler girdi, özel fonlar girdi. Diğer taraftan benzer şekilde kamunun alımlarını gördük. Hatta ilk gün kamunun alımları o kadar, ilk gün değil, ikinci gün yaptılar. İkinci gün o kadar genele yayılmamıştı. Doğru düzgün bir etkisini göremediler ama ondan sonraki periyotta onlar da endeks üzerinde işlemler yapmaya başlayınca piyasanın tekrardan ipten döndüğünü, dibi de 8872 oralarda bir yer gördü. Dibinde şu kompozisyonda mevcut şartlar altında orası olduğu konusunda herkes hemfikir oluştu ama İşte ama kısmı bu. Kenardaki parayı buraya getirecek misin? Yani görüntü itibariyle getirmek için o kadar iştahlı olmam. Çünkü bugün yükseliyor, ertesi gün daha fazlasını veriyorsun.
Evet.
Bugün niye yükseldiğini anlamıyorsun ve şeye baktığında da işte Türk piyasası daha bazen görüyorum biraz sırıtıyoruz orada da zaten. Daha ucuzladık. Bu da alım fırsatıdır. Öyle bir dünyamız yok. Çünkü bize
İskontolu mu değiliz yoksa iskontolu olsak da alım fırsatı mı yok?
şimdi oradaki hikaye daima şudur. Mesela Türk Hava Yolları'ndan hep örnek veriyoruz biz. Birin altında, geçen seneden bu yana piyasa defter değeri birin altında. Niye olduğunu öğrenmen gerekiyor. Bizimkiler iskontolu, tamam iskontolu. Alman için bir neden midir bu?
Hı hı.
Diğer etmenler oluştuktan sonra bir nedendir. Sana net bir şekilde şeyi söylüyorlar. Şimdi Avrupa tarafına baktığında savunma harcamaları ve diğer harcamalar açılmadan önce de sana Avrupa piyasalarından alım yapabilirsin diyorduk.
Evet.
Bankacılık sektöründen alım yapabilirsin. Savunma sonradan girdi. Savunma ve uçak sanayi. Şimdi böyle girdiğin zaman onların performansıyla senin performansın alakasız oldu ve onlarda 2026-27'de büyüme de olacak varsayımı. Başta Almanya üzerinde gidiyor. <laughs> Ve sana diyorlar ki bu fiyatlar şu anda ciddi iskontolu. Türkiye'ye yönelik böyle bir rapor çıkmadı da iskonto değil. Sadece ne oluyor? İşte biraz daha ucuzladın. Tamam ucuzladın. Diyorum neyi konuşuyorum? Siyasi konjonktürde ne olacak, ne bitecek? Bilmediğim bir şey o.
Evet.
Bilmediğimiz bir saha. Paranı da koruman gerekiyor. Diyoruz ki ya paranı koruyacaksan fonda kalsın, serbest fonda. <clears throat> O tarafta dinlen. Global tarafa çevirdin ne diyorsun ki ya Trump'ın ne yapacağı belli değil. Onu da altın fonunda tut. Ya da altın S1 diyoruz biz, onu getirisi daha fazla. Gramajı da düşük, rahat bir şekilde 40-17 lira alabiliyorsun.
Küçük miktarlarda da alınıyor.
Küçük bakiyeleri de değerlendiriyor. 50 liralık bile alabiliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla onun getirisi de yanlış hatırlamıyorsam %32 falan olması lazım ilk çeyrekte. Böyle bir getiri hiçbir yerde yok ki.
Yok, evet.
Bir de şey olarak bak işte sabah kuşağında 7'deki periyotta gördüm. O tarafa bakmamıştım ben. Borsa 3,5 mu ne kaybı var ya ilk çeyrekte.
Evet.
İnsanlar oraya iyi para koydular. İyi para yapıldı ve 3,5 eksidesin. Diğer tarafta altında %10'lardasın. Kur tarafında %10'lardasın ve altın almak için de döviz almak için de öyle üst segment filan şey finansal okur yazarlar filan gerek yok.
Evet.
Sadece geniş perspektifte bak ne yapıyorlar? Bunu niye alıyor? Hep onun dediğim şey o. Niye alıyorlar? Yani altını niye alıyorlar? Anlatmaktan yorulduk. Altını bak ETF'ler para girişi var. Bak Çin topa dahil oldu, alıyor. Trump'ın ne getireceğini Trump'ın adamları bilmiyor. Yani FED bile bilmiyor. Tahmin yapmak zorunda kalırsak yaparız ama ne çıkar bilmiyoruz diye.
Evet.
Bu konjonktürde 3100 küsüre gelmiş bir altın düşmesini bekliyorum. Geçti artık o düşme. 2500'ü daha çok beklersin şu konjonktürde. Biraz geri çekilme olur mu? Olur ama para girişi oraya devam ettiği sürece altında kalmanın, pozisyonumu değiştirmemin de bir şey yok. Esprisi yok şu konjonktürde.
Evet.
Bak hala borsa tarafında para girsin diye lafı dolandırıyorum ama bir neden bulamıyorum.
<chuckles> Sebep yok değil mi?
Yani sadece ucuzluk dedin. Şimdi ucuzluk diyorsun.
Birinci çeyrek karlılıkları gelecek.
Evet.
O da parlak gözükmeyecek ki. İkinci çeyrek karlılıkları, işte bugün itibariyle ikinci çeyreğe girdik. Bakalım oradaki harcama düzeni nasıl olacak? Onu da hep beraber göreceğiz.
Hı hı.
PMI verileri burada bize ön ayak olur. Baktığında ilk çeyrek de o kadar parlak olmayacakmış gibi gözüküyor. Bankacılıkta biz Haziran'dan sonra kredi muslukları açılır diye düşünüyorduk.
Hı hı.
Onu en iyi ihtimal 3 ay daha Eylül'e attın.
Evet.
Şimdi ben 6 ay öncesinden burada niye uzun vadeli pozisyon açayım? Kısa vadeli trade'lere girerim.
Erken diyoruz da.
Yani başka onun harici bir şey yapmam ki, haftalık ya da %2-3 imkanı yaratanlar varsa onlarda kalırım.
Evet.
Küçük kağıtlara girer miyim? Esas onlara girmem. Yani çünkü sonuçta parayı korumam gerekiyor.
Burası daha riskli diyorsunuz.
Tabii.
Şimdi bu tarafı biraz detaylandıralım ama öncesinde kur tarafını konuşurken yani 38'lerde hani kamunun müdahalesini gördük biz %12'lik artıştan sonra 38'lerde şimdilik bir baraj var gibi. Şimdi yabancının çıkışlarına da işaret edince siz aklıma benim bu sabah Ekonomi Gazetesi'nde aktardığımız bir başlık geldi. Orada şunu paylaştık. Yabancı şirketler Türkiye'de varlığını sorgulamaya başladı. Şimdi siz yabancının hisse portföyünden olan çıkışından bahsederken bir de işin böyle bir tablosu var.
Doğrudan yatırım.
O haberde şunu ifade ediyorlar. TAYSAD yetkilileri Türkiye'de yıllardır üretim yapan ve alanında küresel lider olan bazı yabancı yatırımcıların ülkedeki varlığını tartışmaya başladığını söyledi ve gelecek yıl Türkiye'de fabrika kapatmayı düşünenler de var. Şimdi böyle bir tablo var. Dünya Gazetesi'nde zaten sanayiciler yıl sonuna kadar dayanabilecek mi haberini paylaşmıştık ama böyle bir tabloda reel sektör sanki daha da zorlanacak gibi. Faizler zaten tekrar bir yükseldi gecelik fonlama.
Doğru.
Yani paranın maliyeti de artarken siyasi konjonktürde de böyle bir tablo varken nasıl yorumluyorsunuz? Yani iş dünyasının çok da zorlandığı bir yerde zaten haliyle şirketler, borsa nasıl performans gösterir?
Bağlı. Dün tekstilci bir arkadaşla görüşüyorduk. Türkiye'nin en büyüklerinden bir tanesi ve şey dediler. Gürcistan tarafına gittik ve şeye gittik. Afrika kıtasına, Libya tarafına, Mısır tarafına gittik dediler. Yerli maliyetlerden dolayı o tarafa doğru inerken yabancı burada ciddi bir avantaj görmesi lazım ki buradaki varlığını sorgulamasın. Çünkü işin gerçeği bu. Yerli en büyük firma o taraflara gidiyorsa, buradaki kredi faizleri %60 bandındaysa, selektif dediğimiz krediler daha net bir şekilde etkisini göstermediyse, ki göstermemiş gözüküyor şu anda, herhangi bir şeyde bir fiyat indirimi, yumuşama, üretim maliyetinde düşme de görmüyorsun. Bu konjonktürde yabancı oraya geldik, bizim kar marjımız. Sonuçta kar için geliyor bunlar.
Hı hı.
Tamam, fabrikanı belki seni ucuz maliyete alıyor, daha ucuz fiyatlarla elde ediyor ama diğer taraftan o fabrikalar bir üretim yapıyorlar ve bana satacaklar.
Şimdi benim alım gücüm normalleşmedi ki daha. Dolayısıyla ne oluyor? O tarafta da bir sıkıntı yaşıyorsun. İhracat bacağına geçtiğinde onda da kurdan dolayı bir sıkıntı yaşıyorsun. Şimdi böyle baktığın zaman da hep diyoruz ya, enflasyon muhasebesinde çıplak resmi görüyorsun. O çıplak resim hiç umut eden, verici bir şey değil. Veriler gelmiyor orada. Mesela bizim şirket bilançolara baktığında da yani 15 tane, 16 tane, 500 tane şirketin 15-16'sından bahsediyorsun. TL bazlı olanlarda. Şimdi bu ortamda doğal olarak ben de sana derim çok büyük fırsat mı var? Hikayeleri ne bunların? Ne yapacaklar önümüzdeki dönemlerde, nedir ne değildir diye sorgularım. Bu sorgulama da bu son 2 haftada Reuters ajansı başta olmak üzere birçok terminalde ilk haber olarak geldi. Şimdi o ilk haber olarak gelince de doğal olarak herkes deskinde sorar. Hayırdır, neler var orada, ne oluyor, gene bir şeyler olmuş. Bak gene bir şeyler olmuş. Çünkü çarşamba günü biz çok net bir şekilde dış basında şeyi gördük. Gene tekrar mı olacak? Her 2 senede bir bunu yapıyorsunuz diye.
Siz yabancıya bu sorunun cevabını nasıl verirdiniz?
Beklemeye geçmesini. Yani sonuçta çünkü siyaseti yorumlamak istiyorsun. Onda ne diyeceksin? CDS primine bak. Normalleşti mi? 256'ya geldi mi? Hayır, gelmedi. Enflasyon beklentilerimizi yukarıya çektik. Bir süre daha öteliyoruz. Satın alma için fırsatları kollarız. Türkiye'nin hikayesi gene var ama bekleme modunda gel ki işte zaten şeyde de BBVA'nın raporunda da benzer şekilde Tufan yazmış.
Evet.
Şimdi mantık onu gerektiriyor zaten. Ekstra hikayem var. Var ama beklemeye geldi. Bu bekleme sonucunda da alternatif taraflardaki fırsatları kovalaman gerekiyor ve alternatif tarafta getiri olarak baktığında Avrupa benden ön plana çıkıyor.
Bayağı.
Bir anda işte harcamayan, ellerinde hep diyorduk, nakdinin olması son derece önemli. Cari fazlan var, tamam diyor, ben onu eriteceğim. Ekstra vergiyle şey yapmıyor, kapatmıyor bunu. Biz ekstra vergilerle onu yaratmaya çalışıyoruz. Bu da ne yapıyor? Benim alım gücümü daha da aşağıya çekiyor. O zaman da ne oluyor? Ben 2 şişe su alacağıma bir şişe su alıyorum. Gerekliliği var mı diyorum. Suyun fiyatlarına bakıyorum. 20 liraya da var, 8 liraya da var. Diyorum ki 8 liralıktan al. pH'ına bak, nedir ne değildir. Şimdi böyle tercihler yöneltildiği takdirde de yabancı yatırımcı diyor ki kaliteli bir ürünü yüksek fiyata satacağım. Bu nasıl olacak? Kur tarafına baktığında işte kur 1.09'a çıktığında aşağı yukarı cari açıkta 300-350 milyon dolar katkı yapacak. Sayın Bakan açıklaması o yöndeydi. Tamam, o katkıyı yapacaksın da adam buraya dönemsellik etkiden dolayı gelmedi. Bir fırsat varsa geliyor. O fırsatta birinci derecede olan ne? Benim satın alma gücüm. İkinci derece üretilen malın maliyeti. Yani biz boşuna satılan malın maliyet kalemine bakmıyoruz.
Evet.
Ciron artmış da satılan malın maliyeti ondan az artması gerekiyor. Bizde ondan fazla artıyor. O artınca da şirketlerimizin net kâr marjı ortalama %1-2 civarında oluyor. Yani %1-2 net kâr marjıyla mı çalışmak istersin?
Yoksa herhangi bir şey yapmadan yüksek faiz ortamı var. %3'le 3,5'la paranı bağlamak mı istersin? Doğal olarak bağlamak istersin. Üretim de yavaşlar o zaman, durur.
Şimdi onu haliyle. Şimdi onu sor. Ya aslında pandemiden sonra biraz paradan para kazanma dönemi bence iş dünyası için de yani en azından
Ama ondan önce de inşaat yaptılar, para kazandılar.
tabii yani çok doğru.
Yani
Çok haklısınız. Şunu sormak istiyorum şimdi. Böyle bir tablo varken şimdi biz yani ilk çeyreğin bilançosuna getirilerine baktık. İşte borsa ilk çeyrekte %3,5 kaybettirmiş. Mart'ta yarım puan kaybettirmiş. Altın, euro, TL ortada ama para piyasası fonlarına da dikkat çekelim. Orada da ilk çeyrekte %10'luk bir tablo var. Son zamanlarda oradaki çıkış hem arttı hem de getirileri çok konuşulmaya başlandı.
tabii canım, negatif.
Evet. Peki burada mı kalmalı, mevduatta mı acaba pozisyon almalı?
Yok.
Yani ikisinin bu soru tekrar gündeme geldi gibi.
Bak. Dediğin doğru. Bu soru gündeme tekrar geldi. Ama şöyle de bir hikaye var. Bu da biraz işte tecrübeyle doğru orantılı. 2 hafta önce çarşamba İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla birlikte ilk bir devre piyasada devre bir kesti. O sırada kompozisyon olarak dedik ki bu devam edecek. Mallarını gönderebilirsin.
Siz satın.
Göndermedin, hala tutuyorsun. Sonra da bana diyebilirsin ki endeks 9600. O günden bu yana gidenlere bir bak, gitmeyenlere bir bak. Overall'un ne hale gelmiş. Bu bir. İkincisi, o dönem içerisinde ben saat 10.30'da tahvil faizinin geldiği yeri gördüm. Yanına kurun geldiği yeri gördüm. Ondan sonra indi ama tahvil tarafı inmedi. Bak kaldı orada.
Evet.
Orada ilk dediğimiz şu %10 dahil olmayan kimler var onlara bir bakın. Bunu ne zaman konuşuyorsun? O gün öğlen, çarşamba öğlene kadar olan dilimde konuşuyorsun. Sen bunu ne kadar geride, yani 2 gün sonra, 3 gün sonra konuşursan orada eksilerle müşteriyle konuşman gerekir.
Zararın büyüyor.
Çünkü sen onları ikna ederken ağırlıklı olarak ne denir? Risk 1 olduğundan dolayı ya burada zarar olmaz. Peki %10 tahvil olduğunda ya bak bu tarafta zarar yazabiliriz ha, haberiniz olsun diye uyardım mı? Konjonktür onu gerekmiyordu. %99'u uyarmamıştır. Ama sen o tahvil faizin zıpladığını gördün. Likiditesin kuruduğunu gördün. O zaman devreye girse oraya değilse oraya değilse de işte 3150 altın fonu dedik. Buyur sana altın fonu. O zaman diliminde 3000 değildi.
Evet.
Bir de öyle bir şey var.
Kısa bir, burada bir virgül koyalım, devam edelim. Kısa bir araya gideceğiz öncesinde. Bıraktığımız noktadan devam edelim istiyorum. Biz mevcutta faizler tarafında yani mevduat faizleri tarafında bir hareketlilik olduğunda ama para piyasası fonlarındaki getirilerin son görünümü itibariyle paramızı nereye park edelim? Hani çünkü borsaya da şu anda çok sıcak bakmıyoruz anladığım kadarıyla.
Bak evet doğru.
Altın çok yükseldi. Bir tarafta tedirgin ediyor.
Yok.
Etmiyor mu? Etmemeli mi?
Etmiyor. Çünkü altın çok yükseldi dedin.
Altın çok yükseldi de niye yükseldi kısmını söylemedikten sonra altın çok yükseldi rahat bir şekilde kullanılan bir cümle.
Evet.
Altının yükselişi ne zaman başlıyor? Kasım ayında başlıyor. Kasım ayında ne oluyor? Trump geliyor. Çin Merkez Bankası devreye giriyor. Ondan sonraki periyotta ETF'lerle almaya başlıyorlar. Niye? Jeopolitik ve siyasal belirsizlik üzerinden gidiyor. Rezervlerini arttırıyor hepsi. Diğer taraftan son neredeyse 20 yıldır olan bir şey var. Dolarını Merkez Bankası bütçelerinde azaltıyor. Yerine altın ya da diğer enstrümanlardan koyuyorlar. Bu konjonktür önümüzdeki dönemde hızlı bir şekilde devam eder mi? Eder. JP Morgan, Goldman Sachs geçen hafta itibariyle biz kapalı olduğumuz dönem içerisinde de olabilir. Tahminlerini hep 3300 bantlarına çektiler. Çünkü 3100 kırdı geçti o tarafı. Şimdi bunlar 2 ay önce baktığında 2800'den 3000'e çekmişlerdi. O zaman için de zaten dedik yani bu seviye geçilebilir seviye. Zaman yaklaştıkça tedirginlik daha da artacak. Çünkü Trump'la dünya her an her şeyin olabileceğini öğrendi. Yani tahmin yaparken de o tahminin nereye gideceğini bilmiyorsun. Yanılsam bile diyorsun ki yani yapmak zorunda olduğumdan yaptım o tahmini.
Doğru.
Bunu FED Başkanı da söylüyor. Yani ne çıkacağını bilmiyoruz diye. Böyle baktığın zaman diliminde de dediğimiz gibi para piyasası fonlarına %10 böyle bir hareketlilik kimse beklemiyordu. Konuldu. O konulmaya karşılık o taraftan çıkabilenler ilk gün itibariyle çıktılar. 1 milyonun üzerindeyse paran hemen serbest fonlar tarafında giriş oldu. Ondan sonraki periyotta 1 milyonun altındaysa da dediğim gibi hikayeyi sadece stopaj kesintisi olan bölgeler ya da altın S1 tarafında ki altın S1'de olanlar daha fazla getiri o periyottan bu yana hemen hemen bütün enstrümanlardan hem dolardan hem de şey tarafından, çünkü ons yukarı gitti. Kurda <clears throat> %4'lük bir artış yaparak sana destek verdi. Konjonktürü öyle tuttun. Ama diğer türlü baktın, BIST'in içerisine bıraktım diyelim. O taraf orada da ne var? Kurumlarda kesinti var mı yok mu? Yatırımcı biraz ona da bakması gerekiyor. Çünkü o da yıllık bileşik faizi azaltıcı etkenlerden bir tanesi. Yani biz burada 40-41 bandında diyoruz ama 35 bandına da düşmüş olabiliyor. Dolayısıyla o tarafı kendilerini indirgemesi lazım. Nedir ne değildir diye ona bakmadığı takdirde ya işte biz burada 3,5 net alır derken bir anda sen orada 2,5 netle kalabilirsin.
Evet.
O da hep dediğimiz gibi neyi imzaladığını, neyi yaptığını yatırımcının bilmesi gerekiyor. Yani bunun finansal okuryazarlıkla alakası yok ama imzaladığın şeyle doğru orantılı.
Doğru. Çok doğru. Çok önemli bir nokta burası gerçekten.
Biz genelde okumayız, okumadan imzalarız ama ondan sonraki periyotta da ya bu nasıl dendiği zaman da bunu zaten imzalamıştın diye karşına çıkar.
Peki şimdi yurt dışına dönelim. Yani altındaki yükselişe baktığımız zaman biz yeni aya başlarken ilk çeyrek getirileri iyi, Nisan'a da iyi başladı. Nisan'da çünkü bugün itibariyle karşılıklı tarifeler Trump kurtuluş günü olarak ifade ediyor ama kim kurtulur? Yani kim kazanır? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok.
Çünkü birçok tahmin hem hane halkına maliyet arttıracak diyor, hem büyümeyi işte etkileyici bir resesyon gelecek.
Ya o ilginç. Tabii. Vuracak.
Amerika'da S&P için hedefler düşürülüyor.
Stagflasyon mu gelecek?
Böyle bir tablo var.
Ya şimdi en basitinden bu sana ithal bir enflasyon anlamına geliyor mu? Geliyor.
Peki bu ithal enflasyon olduğu zaman ben çalışan olarak maaşımda artış isteyeceğim mi? İsteyeceğim. Peki maaşımdaki artışı fiyatlara yansıtacak mısın? Yansıtacaksın. Bu da otomatik olarak sana stagflasyonu tetiklemeyecek mi resesyondan ziyade? Görüntü o. Ve bunların üçünün de cevabı evet yapacaksın diyorum ama onun bir garantisi de yok etkileyip etkilemeyeceği konusunda. Şimdi Avrupa Birliği tarafına bakıyorsun, kısasa kısas yapacağım, hazırım diyor. Hatta şöyle bir çalışmaları vardı onların. Kısasa kısas yaptıklarında bu sene 0.5 etkileyecekti büyüme tarafını eksi olarak. En son Goldman Sachs'ın raporuydu galiba. Eksi 0.3 bekliyorlar. Avrupa Birliği daha kötüye hazırlanmış. Şimdi bu konjonktür için
Bir de misillemeyi de bayağı ciddi şekilde misilleme getiriyoruz diyor.
şimdi geçen seneden Trump gelmeden önce bu Boeing üzerinden bir hikaye vardı. Ona göre biz kurguluyoruz dediler. Yani Trump bir aydır çalışırken Avrupa Birliği tarafı yaklaşık 6-7 aydır çalışıyor. O yüzden rahatlar. Getirdiğin anda hemen karşılığını vereceğiz diyor. Ama diğer taraftan da işte Kanada bu kadar rahat olabilir mi? Onlar da ne yapıyor? Yabancı yatırımcı çekmek için kurumlar vergisini indirelim. Kuruluşları rahatlatalım. Çalışma şartlarını daha güzel bir hale getirelim. Ama Avrupa tarafına çevirdiğinde o 800 milyarlık harcama potansiyeli onların tahvil tarafında gündem olmasını sağlıyor. Paritenin yukarı gitmesini sağlıyor. Savunma, havacılık ve bankacılık sektörü yanına sigortayı da koy, ön plana çıkmasını sağlıyor önümüzdeki dönemler içerisinde de. Bunları hepsini bir araya getirdiğinde diyorsun ki Avrupa Birliği yeni baştan ETF girişleri de var oraya. Yeni baştan dizayn ediliyor ve daha güçlü bir şekilde gelecekmiş algısı oluşuyor. Bu algı içerisinde de işte enflasyon Amerika tarafına bakıyoruz. Beklentiye 3 aşağı 5 yukarı paralel geldi. Dün Avrupa'nın beklenildiği şekilde aşağıya doğru eğilim var. Enerji maliyetlerinde düşüş ana kriter, bir de hizmet enflasyonunun rahatlaması. Bu konjonktürde Amerika bunu üretimlerin hepsini bir ay içerisinde kendi ülkesine getiremeyeceğinden dolayı ilk darbeyi Amerikalılar yiyecek. Dolayısıyla ne diyoruz orada? İlk etapta sizin satın alma gücünüz düşecek. Diğer taraftan sen de bu tarafa Avrupa Birliği olarak ya da Çin ya da Kanada olarak bu tarafa satacağın mallarda ekstra gümrük olacak. Dolayısıyla satmayacaksın. Bu sefer ne yapacaksın? İçeride eritmeye çalışacaksın onu. Kredi musluklarının açılması gerekiyor. Zaten bu konjonktürde ne oldu? FED'den 1 olur derken 2'ye çıkardılar. Şimdi 3'e çıkardılar. Dünkü Avrupa'daki enflasyon verisinden sonra ECB'den de 3 tane bekliyorlar. Şimdi oyun planı nasıl değişti bir ay içerisinde? Ne oldu? Süre geldi geldi, bugüne vurduk. Şimdi bugün dediğim gibi kurtuluş günü. Kimin nereden kurtuluş günü? Yani 1.2 trilyonluk ticaret hacmine müdahale edeceksin. Tamam et. Ama bunu ne maksatla kullanacaksın, nasıl kullanacaksın? Soru işareti. Para kaynakları farklı ve senin şirketlerini de vuracak. Onu nasıl rahat bir şekilde söylüyoruz? Amerikan borsadaki şirketlerin %60'ı gelirini dışarıdan sağlıyor.
Şimdi %60 bu taraftan sağlarken karşılıklı gümrük vergilerinde maliyet daha pahalı. Sen almayacaksın ki onu. Yani almama hakkını kullanacaksın. Niye daha pahalısını alıyorum? Türkiye'de otomotiv şirketlerine dön.
Hı hı.
Bakıyorsun 2 milyona sana fullünü veriyor. Diğerleri 2 milyona base'ini veriyor. Gidiyorsun full ve elektrikliye alıyorsun. Alma ve almama hakkında doğru orantılı bir şey. Şimdi burada da ilk İngiltere yaptı. Ne oldu? Peynirler üzerinden girdi. O ona alkollü içki üzerinden girdi. Kanada kereste üzerinden girdi. Bak hepsi Amerika'nın kalbine vuruyorlar.
Otomobil keza.
Şimdi otomotiv Meksika tarafına, Meksika darbeyi yiyecek de esas darbeyi sen yiyeceksin.
Evet.
Ve Meksika'daki ürünleri bu tarafa nasıl getireceğim? Ve otomotivdeki en büyük sıkıntılardan biri de okuduğum kadarıyla şeymiş yani şu bardağın %90'ı yerli, %10'u yabancı menşeli, %10'una vergi.
Evet.
Onu kim söyleyecek? Yani satılan malın maliyetini de o tarafı ikiye koydum. Bunun fiyatı artmayacak mı? Şimdi bir de Trump onu diyor ya, fiyatını arttırmayın. Sen bu mala vergi getirdin %20 ve ben bunun fiyatını yansıtmayacağım. Ne yapacağım? İşletme sermayesinden mi yiyeceğim? O eşittir benim temettü gelirim. Amerika'nın temettü gelirine dokunursan işin rengi başka bir boyuta gider. Yani oraya dokunmayacaksın. Fransa'da nasıl sosyal haklara dokunduğunda insanlar sokaklara dökülüyor. Amerika'da da temettü gelir mi dokunursan kısa sürecek diyor. O kısayı da Trump biliyor ne kadar kısa sürecek.
Bir görüş de zaten şu ki piyasaların o algısı...
Fiyatların içerisine girdi.
Şu da var, piyasanın o algısı çok bozulmaya başladığı zaman, ciddi bir anomaliye döndüğü zaman Trump tekrar müdahale edecek.
Yani Trump açıkladıktan 10 dakika sonra da müdahale edebilir ki.
Gerçi <laughs> evet.
Yani yapmadığı şey değil, yaptı yarım gün sonra dedi ki o anlamda değil. Bunu bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Evet.
Sıkıntılı bir süreç başlıyor ama dediğim gibi yani fiyatlara baktığında bence yarıya yakını zaten fiyatların içerisinde giydirdik yani.
Gir.
Hem tahvil tarafına hem de hisse tarafına koyduk. Bundan sonra detayına bakacağız. Nedir ne değildir.
Evet.
Türkiye çıkacak mı o işten? Yani bir de o var.
Efendim burada noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum katılımınız ve aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ve